Ne ol, e, olursa olmaz
Bir kere bir finansal sıkıntı var yine Barcelona'da. E, Barcelona'nın yine bütçeden kesinti yapması lazım. iki yüz milyon euroluk bir kesintiden bahsediliyor. Dolayısıyla Messi'ye verilecek kontratın çok düşük olabileceği ve bu nedenle de yine bazı bonuslara dönük bir takım genişletilmiş böyle farklı bir sözleşme olabileceği söyleniyor. Ne olabilir? Gişe gelirlerinden pay vermek.
ki Camp Nou'da oynamayacaklar.
Evet.
Bir de öyle bir durum var.
Ticari gelirlerden, yani sponsorluk, forma satışları, bunlardan pay vermek var. Yani Messi'ye minimum bir kontrat önerip ayrıca performansa ve gelirlere bağlı oradan yüzde şeklinde. Yani bir nevi Messi'yi Barcelona'nın hissedarı gibi <laughs> transfer edecekler.
Yapabilir.
Öyle bir durum var. Ama stat tarafında şöyle bir avantaj var. Şimdi şehirden daha uzakta, kapasitesi daha düşük. Yani yarı yarıya daha az kapasite. Buraya seyirci getirmek lazım. Nasıl getireceksin? Yani Rafinha ile Dembele ile getiremezsin. Bir süperstar lazım oraya.
Kesinlikle.
O yüzden e, Messi transferinin bu açıdan da bir olur tarafı bence var.